Nihayet yorucu bir seneyi daha bitirdik ve yaz tatilinin tadını çıkartıyoruz. Her ne kadar bulutlar bize yağmurlu bir yaz hediye etse de biz her koşulda eğlenmenin yolunu buluruz. Yazı kimileri memleketinde, kimileri denizde, kimileri de kampta geçirmeyi tercih ediyor. Tatili doğayla iç içe, eğlenceli oyunlar oynayarak ve yepyeni dostluklar kurarak geçirmek istiyorsanız yaz kampları tam size göre. Kampta yapılan aktivitelerle her gün doya doya eğlenmek mümkün. Sıkılmaya hiç vakit olmuyor. Şimdi hep beraber eğlenceli bir kamp oyununa katılalım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Kuzey, soyadım İzgi. 11 yaşındayım. Buraya yaz tatilimizi güzel değerlendirmek için geldim. Adı Caddebostan Gençlik Kampı. Çok eğleniyoruz. Birçok aktivite yapıyoruz. Şimdi ip köprü aktivitesini yapıyoruz. Karşıdan karşıya nasıl desem düşmeden geçmeye çalışıyoruz. Tamam, bitti.
Ben ilk köprü, ben geçen sene de gelmiştim. Çok zevkli bir yer. Bu ikinci çıkışım olacak. Bakalım ne olacak ben de bilmiyorum. Heyecanlıyım ama yine de.
Çok heyecanlıyım. Çok istiyorum ip köprüye çıkmak.
Daha önceden böyle şeyler yapmış mıydın?
Bu kampta yaptım.
Peki böyle şeyleri sever misin?
Çok.
İşte heyecan ve adrenalin budur.
Kampta eğlence hiç bitmiyor. Biz de bu eğlencelere konuk olmaya devam edeceğiz. Sakın kaçırmayın.